Efendim hepimizin başı sağ olsun. Büyük bir felaket geçirdik, hatta geçiriyoruz. Depremlerin ardı arkası kesilmiyor. Birçok kaybımız var. Öncelikle o kayıplarımızla ilgili Allah'tan rahmet diliyoruz. Yine birçok yaralımız var. Onlara da acil şifalar diliyoruz. Gerçekten bugünler özellikle dayanışmamız gereken günler. Normalde bu kanalda bildiğiniz gibi sağlıklı olmanın birçok videosunu çekiyoruz. Nasıl daha sağlıklı kalabiliriz, hastalıklara nasıl çare buluruz. Ama bugün canla ilgili, yani canlı kalmakla ilgili bir konuda konuşmak istedim. Ben Kahramanmaraş Afşinliyim ve depremden bir gün sonra da memleketime gittim. Orada işte kendi alanım sağlık, sağlıkla ilgili bir takım çalışmalar yaptık. Sahra Hastanesi açtık. Orada işte insanlar tedavi oluyor, ilaçlarını alıyorlar. Ama ilk gittiğim işte ikinci gün gece Afşin'e ulaştım. Hava çok soğuk. Yani Afşin'de yaklaşık 10 gün boyunca çalıştık ve herhalde hiç artı dereceyi görmedik. Eksi 25 dereceleri gördük ama artı dereceyi hiç görmedik. İşte bugün biraz daha artı derecelere ulaşmış. Onun da haberini aldık, sevindik. Orada sağlıkla ilgili çalışmalarımız yine devam ediyor. İşte hafta sonunda muhtemelen tekrar gideceğiz. Ama bugün ilk gittiğimizde orada enkaz altından kurtarma çalışmaları devam ediyordu. Onlara katıldık. Yardımlarla ilgili çalışmalar yaptık. İşte 2-3 gün sonra da bir sahra hastanemiz var. Onu kurduk. Şimdi hala yani birkaç gün öncesine kadar kurtuluş haberi geliyor, mucize haberleri geliyor, enkaz altından çıkarılma haberi geliyor. Bu konuyla ilgili işte şu anda Ankara'dayım. 2 gün önce Maraş'tan döndüm. Ankara'dayım. İşte bu konuyla ilgili bir araştırma yapıp onları size sunmak istedim. Ve 8 tane faktör belirledim. Yani enkaz altında kalmayla ilgili belki ileride Allah korusun yine işimize yarayacak belki bilgileri de derlemeye çalıştım. O yüzden Allah başımıza vermesin ama yani biz doktorlar zaten deriz. Yani bizi muhtaç olmayın ama Allah başımızda da eksik etmesin, yanımızda dursun, yanımızda dursun anlamındaki bilgiler söyledik. Şimdi normalde bildiğiniz gibi Hatay'da en son benim bildiğim kadarıyla 296. saatte, yani 12 gün 13 gün sonra çıkarılmış Bir çocuk, 3 kişi sağ çıkarılmıştı. Daha önce bildiğiniz gibi Haitili bir kız çocuğu 15 gün sonra çıkarıldı. Yine yani literatüre baktığımızda ne kadar kalmıştı enkaz altında diye Mayıs'ta 2013'te Bangladeş'te bir fabrika binasının yıkılmasından 17 gün sonra enkazdan çıkarılmıştı bir kişi. Normalde yani bu tür şeyler var ama bu tür bu şeyleri mucize olarak nitelendiriyoruz. Yani olağanüstü bir olay olarak bizim karşımıza çıkıyor. Çünkü her deprem bu mucize haberlerini duyuyoruz. Şimdi bildiklerimiz var. İşte normalde altın saat olarak 48 saati işaret ediyoruz. Yani 48 saat hayatta kalmak çok daha daha çok oluyor ilk 48 saatte. Ama bu 1999 depremiyle ilgili yapılan bir araştırmada ortalama 6 gün boyunca çıkarılmış insanlar enkazın altından canlı olarak. O zamanlar bildiğiniz gibi çok sıcaktı hava, Ağustos'tu. Bu sefer kış sıcak, soğuk mevsim. Normalde şimdi Kahramanmaraş Akdeniz bölgesine girer ve bizim Afşin, Elbistan, Göksun bunlar Doğu Anadolu'ya girer ve bu gerçi normalde soğuktur. Yani bu kadar soğuk olduğunu ben Afşin'in daha önce görmemiştim ama çok soğuktur. Bu sefer Maraş da çok soğuk. Yani Maraş Akdeniz iklimi, gidersiniz palmiyeler vardır. Akdeniz iklimi. O palmiyeleri de işte yani sokaklarımız da yıkıldı bildiğiniz gibi Maraş'ta. Maraş'ta deprem çok daha fazla vurdu. Böyle bir durumda oraları inceledik. Temel sorumuz hayatta yani insanlar ne kadar süre hayatta kalabilir? Şöyle bir arama kurtarma ekiplerinin bir dörtlü kuralı var. İşte insan havasız 4 dakika, susuz 4 gün, yemek yemeden de 4 hafta hayatta kalabileceği olarak varsayılıyor. Bunların hiçbirisi temel kural olarak literatürde temel kabul edilmeyen kurallar. Çünkü yaşınıza göre, hava koşullarına göre birazdan göreceğiz. Sağlık durumunuza göre hemen hemen hepsi değişiyor. Ama hayatta kalanlarla ilgili de bir araştırma yapılıp onların nasıl hayatta kalabildikleri, ne şartları olduklarını da iyi anlamamız lazım ki yine Allah korusun diyelim, daha sonraki depremlerde bizim işimize yarar. İnşallah hiç öyle bir şeye muhtaç olmayız ama bir taraftan da bunları da tartıp biçip ölçüp kaydetmemiz lazım ki daha fazla insanı hayatta tutalım, enkaz altından çıkarabilelim.
Şimdi bu şöyle söyleyelim. Birinci şeyimiz hava, su, yiyecek erişiminiz var mı? Yani enkaz altında kaldığınızda havaya erişiminiz varsa, suya erişiminiz varsa, yiyeceğe erişiminiz varsa biraz daha hayatta kalma şansınız artıyor. Son depremde işte kurtarma ekipleri çöken konut binalarında mahsur kalanların bir miktar su ve yiyecek kaynağına erişmiş olabileceğini söylüyor. Yakındaki bir açıklıktan işte bir damlayan su olabilir, farklı bir şey olabilir, bir kar erimiştir, oradan su olabilir. Yani eğer havaya bir açıklık bulmuşsunuzdur, oradan hava alıyorsunuzdur. Çünkü yani işte yaşam üçgeni oluşturmuştur, bir hava vardır. Şanslıysanız yiyecek vardır. Yani yiyeceğe erişim tabii ki çok zor. Ama işte birçok insan saat 4, yani tam sabaha karşı yataklarında bu depreme yakalandılar. Orada yemek, yiyeceğe yani o şans çok fazla yoktu. Ama işte yanı başınızda bisküvi falan varsa, o tür şeyleriniz falan varsa su bulunduruyorsanız, çünkü bazen böyle şeyler de yapıyoruz. Biraz daha hava, su ve yiyecek erişiminiz varsa biraz hayatta kalma şansınız artıyor. İkincisi çökme anında, yani ilk o binanın çökme anında yaralanıp yaralanmadığınız önemli. Normal depremlerde en çok yaralanmalar uzuv kaybı. Yani birçoğu da zaten Ankara'ya veya İstanbul'a birçok yere sevk edildi depremzedelerin bu uzuv kaybı. Yani ekstremiteler dediğimiz ellerinde, kollarında, bacaklarında, parmaklarında kesilmeler, uzuv kaybı çok sık oluyor. Doku ezilmesi çok fazla oluyor veya kafa travması, beyin travması oluyor. Eğer böyle bir şeye uğramadıysanız o çökme anında biraz daha şansınız yaver gidiyor. Yine hayatta böyle bir ikincisi de, üçüncüsü de daha önce bir hastalığınız var mı? Çünkü enkazda kalan kişinin temel sağlık durumu çok önemli. Önceden tıbbi sorunlarınız varsa, işte diyabetseniz mesela ilaca yani erişemiyorsanız, insülininiz yoksa veya kronik bir hastalığınız varsa, tansiyonunuz varsa o ilaçlara erişemiyorsanız veya içtiğiniz, kullandığınız ilaçlar sizi susuz bırakan ilaçlar oluyorsa, yani bazı ilaçlar vücudumuzdan su atılımını, mesela hipertansiyonda vücudumuzdan su atılımını destekler.
Yani bu tür ilaçlar kullanmıyorsanız veya önceden bir hastalığınız, kronik hastalığınız, astımınız, yani bu tür şeyleriniz yoksa hayatta kalma şansınız biraz daha artıyor. Diğer taraftan yaş önemli. Yani daha gençlerin kurtarıldığını tabii ki işte orta yaş, yaşlı insanlarımız da çok kurtarılıyor ama daha çok çocuklarımız, gençler daha çok kurtarılıyor. Bu da yaş da önemli bu anlamda. Çocuklar genellikle küçük ve daha kütle boyutta daha küçük olduğu için hayatta kalma şansları da biraz daha fazla var. Yani 20 yaşında sağlıklı bir kişi susuz kalmaya ve zorlu koşullara 70 yaşında, 80 yaşındaki bir kişiye göre biraz daha tahammül edebilir. Ama şöyle de bir durum da var. Zorlu bir antrenman yapıp bitkin, susuz kalan bir sağlıklı bir gencin akşam yemeğinden sonra dinlenen yaşlı bir kişiye göre de hayatta kalmayı dezavantaj da bu anlamda olabilir. Yani illa çocuklar, gençler hayatta kalacak, yaşlılar değildir diye de bir kural yok ama daha fazla onlar hayatta kalır diye söyleyelim. Hava şartları çok önemli. Yani sıcaklık, kar tipi, çünkü Afşin'e yola çıktığımda gece saat 1.30-2'de yani yolda kar ve tipi vardı. Afşin'de kar yağıyordu. Yani bunlar da önemli. Ağustos depremini hatırlarsanız yaz sıcağında olmuştu. O susuz kalmalar çok daha fazlaydı. Soğuk havalar mahsur kalan insanların su kaybını, sıcaktan bitkinliğini önleyebilir. Bunu öngörebiliriz. Yani Ağustos depremindeki kadar susuz kalmaz insanlar, ancak donma noktasına, yani eksi 20'lerden, eksi 25'lerden bahsediyorum. Donma noktasına varan ısı düşüklüğü yarardan çok zarar da verebilir. Özellikle travma hastalarında soğuk hava genel olarak fizyoloji için iyi bir şey değildir. Bir dereceye kadar hipotermiden sonra, yani hipotermi en büyük risk, sonra kalp durması gibi bir problem yaşayabilir. Soğuk havalarda kan pıhtılaşma faktörleri de iyi çalışmadığında ilave edelim ve diğer bir takım ciddi fizyolojik bozukluklar meydana geliyor. Susuz kalmayla ilgili bir avantaj gibi gözüküyor ama birçok da dezavantajını da söyleyelim. Eğer diğer yandan odalardan, duvarlardan bir battaniye falan bulunan olduysa enkaz altında kalan veya yalıtım malzemeleri saatler içinde ölüme neden olabilen hipotermiye karşı bir koruma da sağladığını söyleyelim.
Bir diğer faktör arama kurtarmadaki gelişmeler, köpeklerin, insansız hava araçlarının ve yerinde IV rehidrasyonun, yani damar yolu açıp oradan serum vermenin kullanımını da gördük. Yani bu arama kurtarma son yaşadığımız depremde de bu vardı. Bunlar da yani yeni teknolojilerde arama kurtarmadaki gelişmelerde hayatta kalma süresinin uzamasını bir taraftan da açıklayabilir diye düşünüyoruz. Sondan bir önceki enerjiyi az kullanmak. Bildiğiniz gibi yine soğuk havalarda bazal metabolizma dediğimiz hız yavaşladığı için insan daha az enerji tüketiyor. Burada insanların enkaz altında kaldığımızda Allah korusun bağırmak yerine, yani enerjimizi çok fazla tüketmek yerine sert bir cisme, işte bir kalas olabilir, bir beton duvar olabilir, onlara vurmak arama kurtarma çalışmalarından da edindiğimiz izlenim hem daha az enerji sarfiyatına hem de arama kurtarma ekiplerinin sizi daha hızlı bulmasına neden oluyor. Çünkü çok fazla bağırıp enerjini tüketip halsiz bitkin düşebilirsiniz. Ama bunu da aklımızda tutalım. Allah hiçbir zaman bu tür durumları bize nasip etmesin, hiç kimseye nasip etmesin. Son olarak, şimdi normalde soyut bir kavram, hayatta bağlanma, hayatta kalma arzusu. Yani normalde soyut kavramların, şimdi tıbbi bir olayı konuşuyoruz, biyolojik bir olayı konuşuyoruz ama soyut şeylerin, psikolojik şeylerin vücudumuza, biyolojik mekanizmaya ne kadar etki ettiğini son çalışmalar zaten çok fazla, yani son bilimsel çalışmalar insanı ruhsal, bedensel, yani toplam bir bütün olarak kabul etmemiz gerektiğini söylüyor. Bu anlamda da bunu da bir vurgulayalım. Yani bir travma cerrahının sözünü de buraya aldım. Birinin size ulaşacağı umudu. Bence size diyor 1, 2 veya 3 gün kazandırabilir. Yani o yaşam umudu, yaşam umudunu sürekli beslemek de hayatta kalma arzusu da sizi birkaç gün kazandırabilir. Hatta tabii yine Allah korusun diyelim, yanınızda bir ceset varsa biraz daha farklı bir durum oluyor. Eğer yanınızda başka bir işte ailenizin birisi veya komşunuzundan birisi olursa ondan da daha fazla güç alabiliyorsunuz. Hayatta kalma arzusunun da, yaşama arzusunun da bir faktör olduğunu söyleyelim. Şimdi biz yine Afşin'de, işte Maraş'a, Afşin'e gidip oradaki çalışmalarımıza inşallah devam edeceğiz. Çünkü dün işte yine Hatay'da işte 6.4 yani büyük deprem oldu. Yarın ne olacağını bilmiyoruz. Bu akşam ne olacağını bilmiyoruz. Ama mümkün olduğu kadar Bu tür bilgilerin de ulaşması lazım. İşte evlerimizde, konutlarımızda, özellikle orada yaşayan, işte Adana'da veya işte oraya yakın illerde yaşayan. Çünkü Hatay'da yani neredeyse bina kalmamış. İşte Maraş'ta birçok şey var. Benim gördüğüm Afşin'de, Maraş'ta birçok yani binalar yıpranmış, hasar görmüş. Yani insan psikolojisi, insanlar binaya da girmek istemiyorlar. Bir arkadaşım vardı, Ankara'ya geldi. Yani Maraş'ta deprem yaşamıştı. Yani 9. katta diyor hiç şey yapıyor, yani 9. katta kalıyorum. Yani hiç televizyon falan açmıyorum. Sadece binada böyle bakıyorum. Avizeye bakıyorum. Yani insan gerçekten çok fazla etkileniyor. Şuradan bir arkadaşımız da galiba birkaç şey söylüyor. Gaz sondajı derin ve uzun tüneller derinde ve atom bombaları. Evet, yani böyle bu tür şeyler de oluyor ama sonuçta şimdi depremle ilgili şunu da gördüm. Ben sosyal medyayı normalde aktif kullanan birisiyim ama oraya gidip veya buradan bir yardım yapmıyorsanız onun dışında yani komplo teorileri olabilir, başka şeyler olabilir. Bunun oradaki çıplak ayağıyla dolaşan insanlara veya oradaki bu şeyleri yapan insanlara yok. Eğer bir komplo teorisiniz varsa onu nasıl önleyebileceğinize dair bir fikriniz yoksa, daha doğrusu temel olarak şu kuralı koyalım. Depremle ilgili birisi size bir fikir söylediğinde eğer o fikir o deprem bölgesindeki insanlara yararlı değilse o insanlara kulak tıkamanızı ve sadece oradan gelen sese, oradan gelen ihtiyaca, yani beni duyan birisi var mı diye sesleniyoruz ya şu anda işte Maraş, Andırın, Antep, Hatay, beni duyan birisi var mı diye Türkiye'ye bağırıyor. Bu yani ihtiyaçlara yönelik bir fikriniz yoksa bence hiç kale almıyorum. Ben de aynı metodu depremden bu yana, yani Maraş'a gittikten bu yana uyguluyorum. O yüzden hiç bu tür şeyleri, yani bir şeye ihtiyaca cevap vermiyorsa, bir yaraya parmak basıp bir yarayı sarmayan fikirlerle ilgili de hiç ihtiyacımız yok diyorum. Herkese iyi akşamlar, sağlıklı günler diliyorum. İnşallah Rabbim bundan sonra